Ve sağ olsun bizi kırmadı. Enişte, güvecimizin tarifini verir misin lütfen bize? Ne gerekiyor malzemeleri?
Verelim. İlk önce gerekli olanımız e, güveçtir.
Güveç. Bizim güvecimiz bakın çok büyük, bayağı bir on on beş kişilik. Kalabalık bir aile olduğumuzdan çok büyük bir güveçte yapıyoruz.
Bunun ana maddesi kuzu ön kol ve olmazsa olmazımız patlıcan, domates, yeşil biber, sarımsak ve baharatlarımız karabiber, kırmızı toz acı biber ve pul biberimiz.
Evet. Pul biber. Evet enişteciğim, şimdi başlayalım.
Önce etimizi şey yapacağız, parçalayacağız.
Parçalayacağız. Evet, eniştem etimizi parçalıyor. Eniştem sizler için tereyağda yumurta da pişirecek inşallah. Çok ısrar ettim. <laughs> Sağ olsun eniştem kırmıyor beni. Tamam yaparım dedi. Tereyağlı yumurtası da müthiş oluyor eniştemin. Umarım siz de yaptığında denersiniz ve görürsünüz. Enişte, etleri büyük mü parçalayacağız, küçük mü?
Yok, bunları daha küçülteceğim biraz daha.
Küçülteceksin. Evet, eniştem etleri iyice küçültüyor. Küçültürken sizinle paylaşmak istedim. Ne kadar büyüklükte olacağını. Eminim siz de heh, kuşbaşından.
Kuşbaşından büyük olacak biraz.
Evet enişte.
Fazla küçük olursa kaybolur.
Kuzu eti değil mi enişte?
Evet.
Evet. En güzel kuzu koluyla oluyor sanırım.
Aslında gerdanla olur da şu anda elimizde gerdan yok, sokağa çıkamıyoruz. O yüzden elimizde ne varsa onu kullanıyoruz.
Evet, sokağa çıkma yasağı varken yaptık size. Evet, etlerimizi doğradık. Enişte kemiklerini de atmıyoruz değil mi? İyice sanırım onu da etli bıraktın.
Kemiklerini de şey yapıyoruz. Tabii tabii etli bıraktım, onu da şey yapacağız. E, güvecimize atacağız.
Tamam, şimdi patlıcanlarımızı
Şimdi patlıcanlarımızı soyuyor, soyuyoruz. Bu şekilde ala ala soyuyoruz.
tuzlu suda bekleteceğiz değil mi enişte?
Tabii tabii tuzlu su ve limonlu su da.
Tamam, limon da dökeceğiz.
Limon şey yapmıyor, e, karartmıyor.
Tamam enişte, inceliklerini eniştemden püf noktalarını öğrenelim. Ben de ilk defa görüyorum eniştemin yaptığını. Hep ablamla ikisi yapıp bizi çağırırlar.
Büyüklüğü bu şekilde olacak enişte.
Büyüklüğü bu kadar olacak. Fazla da küçültürsek erir gider.
Evet, güvecin içinde
Ve bunu da ne yapıyoruz?
atmıyoruz.
Atmıyoruz. Bunları da kullanacağız içinde.
Tamam enişte. Evet, bu şekilde patlıcanlarımızı doğramaya başladık biz. Evet, patlıcanlarımızı doğradık. Sıra geldi domateslerimize.
Şimdi domateslerimizi doğruyoruz.
Domatesleri de o kadar küçük doğramıyoruz enişte, değil mi?
Tabii zaten eriyecek bu iki saat e, ocakta kalacağı için en az iki saat.
Evet. İki saat mi pişireceğiz? Yavaş yavaş.
Evet.
Evet, domateslerimizi de bu şekilde doğrayalım. Evet, domateslerimizi doğradık. Şimdi de eniştem yeşil biberleri doğruyor.
Biberleri böyle şey yapıyoruz, diliyoruz.
Biz büyük bir güvece yaptığımız için malzemesi bizim bir buçuk kilo kadar patlıcan kullanıyoruz. Domatesimiz, biberimiz çok. Siz küçük güveçlere yaparsanız ona göre malzemenizi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bizden tarif vermek, eminim eniştemin tarifini yaptığınız zaman beğeneceksiniz.
İnşallah beğenirler.
Eminim beğeneceklerinden enişte. Biz tattık ve çok beğendik.
Çünkü ben ben kendim beğeniyorum.
Onun için bize yapıyor eniştem sağ olsun.
Evet.
Eniştem emekli. Enişte kaç yaşındaydı?
elli üç.
elli üç yaşında. üç tane kızı var maşallah. Hepsi de üniversite okudular. Şimdi çalışıyorlar üçü de. Evet, biberlerimizi de bu şekilde
Doğruyoruz.
doğruyoruz.
Evet, şimdi bütün malzeme, malzemelerimizi hazırladık, doğradık. Hepsini, yağımızı falan do-, şey yaptık, hazırladık. Şimdi e, güvecimizi doldurma aşamasına giriyor, geçiyoruz.
Evet, şimdi size eniştem püf noktalarıyla nasıl yapıldığını gösterecek.
Kemikleri şöyle altın koyalım ki üstteki üstte etler kalsın. Şimdi buna erittiğimiz kuyruk yağını ilave ediyoruz.
Eniştem kuyruk yağını eritti, sıvı hale getirdi. Öyle daha güzel oluyormuş güvecin içinde, öyle söyledi. Siz de öyle yaparsanız.
Bir miktar da sıvı yağ koyuyoruz. Ayçiçek yağı.
Ve bunu şimdi salçasını koyuyoruz. Bu biber salçası.
Domates salçası.
Bu da domates salçamız. Tabii domates salçasını daha fazla koyuyoruz. Biber salçası fazla olursa şey yapar. Tadını belki kaçırabilir.
Etle salçaları iyice harmanlıyorsun enişte.
Tabii tabii harmanlıyoruz, karıştırıyoruz iyice.
Evet, etlerimizi güzelce harmanladı eniştem. Şimdi ne yapıyoruz enişte?
Şimdi sarımsağımızı atıyoruz.
Sarımsağımız çok fazla. Küçük küçük doğradı eniştem. Bayağı bir avuç dolusu.
Bunun lezzetini verecek zaten sarımsak.
Evet, bize püf noktalarıyla eniştem anlatıyor hem de yapıyor.
Suda beklettiğimiz patlıcanları koyuyoruz.
Evet, bizim malzememiz çok. Bir buçuk kilo patlıcan.
Patlıcanları böyle sıkıştıracağız ki diğer malzemelerimiz de alsın.
Tuana'yı biliyorsunuz pankek tarifi vermişti yeğeni. Eniştemin torunu oluyor. Size linkini bırakayım. Onu da izlemek isterseniz çok seviniriz. Eniştem dede yani. Enişte merhabalar. Yüzünü çekiyorum şöyle eğer <laughs> merak eden olursa.
Merhabalar. Yok, sakıncası yok, çekebilirsiniz. Şimdi domateslerimizi atıyoruz. Biberlerimizi koyuyoruz.
Görüntüsü bile şimdiden çok güzel oldu enişte. Ellerine kollarına sağlık.
Ben baharatını daha önceden hazırlamıştım. İyice karıştırayım şöyle.
İsteyenler daha acı, daha acısı az olur.
Tabi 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 tabi.
Herkesin damak tadına bağlı. Biz bol kullandık acıyı. Biliyorsunuz güveç acıyla yeniyor. Tuzumuz kaldı enişte sanırım.
Tuzumuz kaldı. Onu da atacağız.
Tamam.
Evet, güvecimizi doldurduk. Şimdi de iki bardak su koyacağız ve kapatacağız.
Enişte soğuk ya da sıcak su fark eder mi?
Fark etmez. Zaten malzeme soğuk olduğu için sıkıntı yok.
Tamam. Biz soğuk su koyuyoruz yani. Sıcak su eklemiyoruz. Tamam, şimdi
Bir folyomuzla kapatıyoruz.
evet, folyo ile ağzını kapattık.
Ve şuradan biraz deliyoruz ki şey yapmasın, hava alsın, kenarlardan kaçırmasın.
Hava alsın.
Hazır.
Şimdi ocağımızda ne kadar pişecek enişte?
İki saate yakın.
Tamam. Ellerine sağlık. Pişince de inşallah göstereceğiz. Tadımını yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Evet, güvecimiz pişti. Eniştem şimdi güvecimizin ağzını açacak. Bakalım nasıl olmuş.
Yaklaşık iki saat pişirdik. Şöyle açıyoruz. Şuna bak ya, müthiş bir şey olmuş.
Ellerine sağlık enişte. Hala kaynıyor.